Ama mutlaka bir aslana sabretmen lazım. Ya evdekine sabredeceksin ya da dışarıdaki aslanlara sabredeceksin. Aslanım bu iş kolay değil yani. Tamam mı? Böyle. Yani Allah Azze ve Celle işte makamına göre insanlara ki eşle imtihan da ağırdır. Belki imtihanların en büyüğüdür yani. Kadın için erkek, erkek için kadın. Eş diyorum zaten. Sadece kadınlar demeyelim. Artık kadınlara çok fazla yüklenmiyoruz. Tabii. Evdeki eşe sabredersen çok kazanırsın. Ama sabır da zor iş. Değil mi? Cübbeli Hoca anlatıyor. Bir tane mübarek var diyor. Allah dostu. <laughs> Ali Haydar Efendi Hazretleri'nin dostlarından. Böyle zayıf, naif bir şey diyor. Hanımı diyor sürekli döverdi diyor. <laughs> Hanımından sürekli dayak gelmiş. Mübarek. <laughs> Tabii. En son müritleri demişler Efendi Hazretleri biz dayanamıyoruz senin bu kadar dayak yemene. Gidelim mahkemeye verelim. Zorla diyor götürdüler böyle şey yaptılar, şikayette bulundu da boşanmış. Hanımını boşatmışlar yani zorla. Yani talebeleri, müritleri dayanamıyormuş artık. O kadar dayak yiyormuş ki hanımından. Ama hanımından dayak yiyen de mertebesi yüksek olur. <laughs> Herkese nasip olmaz bu da. Var mı içinizde nasip olan? <laughs> Olsa da söylemez ki. <laughs> Mübarekler korkmayın ya, biz bizeyiz. Korkmayın. <laughs> Evet. Hanımından dayak yiyen adamın mertebesi yüksek olur. Genelde bizim erkekler direkt kafa göz dalar. Kadın dövemez de. Değil mi? O mübarek öyleymiş. Yani demek hem zayıf vücut beden itibariyle hem de el kaldırmıyormuş. Hanım da demek şey bir şey böyle. Hokkabaz bir şey. Vurdu mu o adamı deviriyormuş. Tabii en son boşaltmışlar. Demişler ya mübarek demiş ya siz beni o karıdan boşalttığınız zaman bütün feyzim gitti demiş ya. <laughs> Yani o varken bir feyiz bir bereket geliyordu bana demiş ya. Ona sabrediyordun. Tabii. Ya mübarek dayak yiyor her gün ya. <laughs> Dayak yiyorsun. Sabredilir mi buna? A sabrediyor işte. Sabrediyor. Ya bu dünya diyor, bu dünya bir şekilde geçecek diyor ya. Ben buna sabrede sabrede manevi kapılar açılıyor bana diyor. Feyiz kapılar açılıyor. Benim maneviyatım çok farklı oluyor diyor. Ben biliyorum ki bununla sabrettiğim için oluyor. Bırakın diyor ya, bana dokunmayın. Evet. Biz bunu anlayamıyoruz başımıza gelmediği için. Gelsin mi? Gelmesin. <laughs> Gelmesin. Bir kere denesek mi? Vallahi bir kere başladım onun sonu gelmez. Söyleyeyim. Ondan sonra oklava sürekli kafanda. <laughs> Diyor ya, ne şeytanı gör ne evuzu çek. Böyle iyi kardeşim. <laughs> Yüksek makamlar kalsın, ne yapalım?